Emeklilikte yaşa takılanlardan sonra bir erken emeklilik fırsatı da anneler için doğuyor. Yapılan bir çalışmaya göre doğum borçlanmasıyla altı yıla kadar prim kazanan anneler emeklilik yaşlarını öne çekebilecek. Engelli çocuğu olan annelere daha da erken emeklilik fırsatı gelecek.
Doğum borçlanması sayesinde prim tamamlamayı kabul eden çalışan kadınlar erken emekli olabilecek. Stajdan sonra yapılan doğumlar da sürece dahil edildi. Böylece henüz iş hayatına başlamadığı yıllara ait prim ödeyerek sigorta başlangıç tarihini daha da geriye çekmeleri mümkün olacak. S S K'lı, Bağkurlu ve memur anneler doğum borçlanması hakkından yararlanabilecek. İsteğe bağlı sigorta ödeyen kadınlar da bu haktan faydalanabilecek. Ancak doğumun ilk sigorta giriş tarihinden sonra gerçekleşmiş olması gerekiyor. Staj sonrası doğum yapan anneler de borçlanma hakkına sahip. Bu haktan yararlanmak isteyen çalışan kadınların en çok merak ettiği soru, prim ödeyerek ne kadar erken emekli olabileceği. Doğum borçlanması her çocuk için yedi yüz yirmi gün, iki yıl prim hakkı kazandırıyor. Maksimum üç çocuk için toplamda altı yıl, iki bin yüz altmış gün prim ekleniyor. Çocuğun doğumundan sonraki iki yıl boyunca çalışılmayan süreler borçlanma kapsamında değerlendiriliyor. Staj sonrası doğum yapan anneler borçlandıkları süre kadar sigorta başlangıç tarihlerini geriye çekebiliyor. Eğer sigorta başlangıcı dokuz Eylül bin dokuz yüz doksan dokuz sonrası ise borçlanmayla sekiz Eylül bin dokuz yüz doksan dokuz öncesine çekilerek emeklilikte yaşa takılanlar düzenlemesinden faydalanma şansı doğuyor. bir Ekim iki bin sekiz sonrası sigortalı olarak çalışan anneler her dört yıllık çalışmaya bir yıl ek prim kazanıyor. Bu sayede emeklilik yaşı da bir yıl geriye çekiliyor. Maksimum beş yıl erken emeklilik fırsatı sunuluyor. Düzenlemenin en kritik noktalarından birisi de doğum borçlanmasıyla erken emekli olmak isteyen çalışan kadınlar ne kadar para ödeyecek? Ödeme tutarı asgari ücret üzerinden hesaplanıyor. iki bin yirmi dört yılı itibariyle en düşük aylık ödeme sekiz bin üç yüz yirmi bir lira olarak belirlenmiş durumda. En yüksek ödeme tutarı ise bunun yedi buçuk katı kadar çıkabiliyor. Bir başka ayrıntı da yeni düzenlemenin kapsamına giriyor. Çocuğunun biyolojik annesi olmayan evlat edinenler de bu düzenlemeden yararlanabilecek mi? İki yaşını doldurmamış bir çocuğu evlat edinen anneler doğum borçlanması hakkına sahip. Ayrıca çocuğu dünyaya getiren ancak evlatlık veren anne de borçlanma yapabiliyor. Örneğin çocuk bir yaşında evlatlık verilmişse ilk yılı biyolojik anne, ikinci yılı evlat edinen anne borçlanabiliyor. Doğum borçlanmasıyla altı yıla kadar prim kazanan anneler emeklilik yaşlarını öne çekebiliyor. Engelli çocuğu olan annelere daha da erken emeklilik fırsatı geliyor.